Bravo. Bravo, bravo. Vallahi tertemiz.
Sonuna kadar bir dinleyelim diye bekledik.
Aynen.
Evet.
Çok iyiydi. Tanıyalım seni.
Ben Tayfun Cin, müzik öğretmeniyim. Aynı zamanda çalgıcıyım. Kara yüzlü, yanık sesli, Neşet Ertaş ekolü.
Oh!
Ee, çalgı yapımcıyım aynı zamanda. Bülent Ecevit Üniversitesi Batı Yaylı Çalgılar Yapımı bölümünden mezunum.
Müthiş bir karakter oldu bu.
Estağfurullah.
Şu an altı o kadar doldu ki müthiş yani, evet.
Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce şarkılarımızı, türkülerimizi sizin ve seyircilerin karşısında söylemeye çalıştık. Şey der ya Neşet Ertaş, fakirin yüzü gülür mü diye. <laughs> Bizimki de birazcık öyle oldu ama bu sefer güldü galiba. <laughs> Evet. Çok teşekkürler.
Peki şimdi biz de senin kadar güzel bir sesi duymak için dinleyince anladık, bayağı beklemişiz.
Estağfurullah. Çok teşekkürler.
Ee, gerçekten ağzına sağlık. Bir kere şimdi şey de önemli, bu türküyü söyledin ama anladığım kadarıyla Bozlak da e, mükemmel. Hacı Taşanlar, Çekiçaliler, Gırla oralar.
Zonguldaklıyım bu arada. Tabii. Tabii, tabii. Benim hiç kimsem yok şu anda arkada vesaire. Sadece Neşet Ertaş'a selam söylemek istiyorum rahmetliye. Neşet Ertaş benim için hayatımın anlamıdır. Dönüm noktası sadece odur. Başka da bir şey yok.
Tavırlarınız o kadar e, hem e, yerinde ki şimdi biraz böyle şimdi yüksek girilemiyor değil mi? Bir böyle ağırlık var.
Evet, bir evet.
Evet, türkünün de
Evet.
E, ama
ağırlığı o şeyi getirmedi yani, yoksa
evet evet ama işte çok güzel ki yarışmacı arkadaşlarımız mesela hemen her tarafı etkisi altına alabiliyor olması çok önemli bir özellik.
Yarışmacıya göre değişir ya.
Öğretmen oluyor olmanız, müzik öğretmeni oluyor olmanız müthiş bir şey. Enstrüman yapıyor olmanız ve onun öğrenimini alıyor olmanız müthiş bir şey. Karakter olarak da fazlasıyla çok şey. Ne oldu?
Beyaz göz kontağı
Orada bir, bir selamlaşma geldi bana. Bir, değil mi? Bir gördüm.
göz kontağı yok. Ben şöyle yaptım yani, eyvallah dedim, o da
Bak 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 şimdi bak. Ufak ufak gönderiyor oradan bak. Görüyor musun Esat?
minik minik.
Gözleri çok büyük olduğu için ileriye etkisi altına alıyor. Böyle yapıyorsun bak. Her şeyi anlatıyor.
Hipnoz mu? Hipnoz mu?
Hipnoz var.
bir gözle bir sanatçıyı, ötekiyle seyirciyi takip edebiliyorum yani, öyle bir hünerim var.
Tayfun bana bakmaya başladı yalnız.
Öpmem lazım her santimini.
Duydunuz mu?
Aa, böyle şeyler mi var ya?
Böyle yerlere gideceksek o zaman geleyim. O kadar ağır girdin ki ben böyle sessizce e, bekleyerek acaba alabilir miyim gibi bir şey düşünürken girmiş oldum ama
Ama bütün herkes çok hakim şarkıya ve müthiş, çok güzel.
herkeste olmayan sana has bir gırtlak namelerin var ya ve belli ki onu diğer janralarda da kullandığım bir şey. Sadece Türk halk müziği üzerinde de e, değil gibi hakimiyetin, görünen o ki. Beraber bir şeyler deneyelim ve şu gırtlağı böyle ters köşe şarkılarda insanlara farklı bir yerinden tanıtalım gibi kafalar yaşamak istersek benim takımımda olmanı ben çok isterim.
Evet.
Lapsekili Tayfur'dan da var mesela. Gelip çöker yalnızlıklar, dört yanımda taş duvarlar.
Mesela
Zindanım olur Geceler gibi vesaire.
Ben
Oho.
Oo.
bu adamı biraz daha karıştırırsak
Neler neler.
İnanılmaz.
Sındırgılı kardeşler de var mesela <laughs> diye gel. Yani çok sevdiğim e, bir sesle, çok sevdiğim bir tarzla anlaşa anlaşa, uyuşa uyuşa, dertleşe dertleşe, arada da güzel yemekler yiyerek harika bir yola çıkarım seninle. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Bu da çok iyiydi.
Çok isterim.
Evet Gökhan.
Hepsi çok bu yemekler yiyerek. Yemeği nerede yiyeceğiz?
Ya.
Bana oralet denmişti ama oralet içiyoruz diye.
Oralet. Bu arada oraletle ne severim ya. Çocukken oraleti karıştırırsın içine. Bazen de böyle kavanozdan direkt kaşıkla ağzına atma falan öyle şeyler de vardı. Niye oralet konusu girdi buradan şimdi? Benim saçtan dolayı girmiş olabilir. Şöyle yapalım. Tril yapıyor musunuz? Demin yaptığınıza benzer daha...
Yar
Evet. Ha?
aman.
Oh, iç batı.
İşte bunlar abi bu çok acı.
Ege'de yaparız.
İşte bu da tril. Ya bu tril tril biraz daha böyle daha vurgulu ama sesinizde var o. Ya bu e, bu arkadaşımızın ortaya koymuş olduğu performans hem kalifikasyon bakımından hem de e, spektrum olarak çok geniş. Bayağı sağlam bir yarışmacı arkadaşımız var sahnede. Ne yapıyoruz peki?
Artık karar verelim mi?
Lütfen. Evet.
Hazırsan. Önce sebebi, ondan sonra kimi seçtiğini söyleyebilirsin.
Tabii ki de, tabii ki de. Ben ee, Atatürk evladı Neşet Ertaş ekolü bir insanım. E, programlarında da zaten onu çok güzel ağırlayan Beyaz Bey diyorum. Çok teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun efendim. Ayağınızın turabı, gönüllerinizin hizmetçisiyiz efendim.
Ay.
Aa, tiyatro da var.
Olur mu?
Bir şey söyleyeceğim.
Çok, o kadar çok sevindim inanamazsın. Eyvallah. Seninle inanılmaz şeyler yapacağız. Eyvallah. Beni biraz tanıyorsan anlamışsındır.
Başarılar.
Tayfun çok memnun oldum. O öpmem lazım projesini yapalım biz. Çok ilginç olabilir.
Ya eyvallah, sağ ol.
Teşekkür ederim.
Adım Nevin Nehirgür, on altı yaşındayım. İstanbul'da oturuyorum. Şu an bir Güzel Sanatlar Lisesi'nde okuyorum. Müzik okuyorum zaten. Aslında hedeflerim de bu yönde. Bir yandan tiyatro ile ilgileniyorum. Ama asıl hedefim tabii ki müzik. Aslında e, tek bir alana yönelmektense hepsini birden yapabiliyorken hepsiyle birden ilgilenmek hoşuma gidiyor. Aslında kararsız bir insanım. Tek bir alan hiçbir zaman seçemedim. Burada olmak çok güzel hissettiriyor. Bu yaşta buraya bu şekilde gelebilmek çok güzel hissettiriyor. Bakıyorum etrafa, benden daha küçük biri yok. En küçük benim aralarında. Bu gurur verici hissettiriyor. Bu akşam Sezen Aksu'dan Alaturka şarkısını söyleyeceğim. Umarım e, istediğim gibi olur. Umarım jürilerin hepsinden olumlu tepki alabilirim.
Bravo!
Bravo!
Merhaba.
Selam, selam, selam. Hoş geldin.
Merhaba.
Selam.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Biz iyiyiz, değil mi?
Heyecanlıyız. Sen nasılsın?
Evet.
Ay ben de çok heyecanlıyım. <laughs> Sizi gördüm daha da çok heyecanlandım.
Haliyle. İsmin nedir?
Nehir benim adım. Memnun oldum.
Nehir. Ben de öyle.
Kaç yaşındasın Nehir?
on altı.
Aa, <laughs>
Oo!
Çok pardon, bir e, ufak bir şey söylemek istiyorum.
on altı. Vay vay vay.
Sesteki tını müthişti.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Performansın genelini değerlen, yani kafamda duyduğumda naçizane fikrim, e, üst perdeleri çıkılmaya başlandığında büyük ihtimalle heyecandan bazı titremeler oldu ama ses rengi o kadar güzeldi ki ben kayıtsız kalamadım. Melike büyük ihtimalle, Hadise büyük ihtimalle hani biz ondan bir çok böyle şırıl şırıl bir ses ve hakimiyet biraz daha böyle heyecan kenara konup hakimiyet kurulursa müthiş bir ses bence.
Evet. Tertemiz. Peki seni bir tanıyalım.
Güzel Sanatlar Lisesi'nde okuyorum. Alaaddin Yavaşca Güzel Sanatlar Lisesi'nde. Ee, on birinci sınıfım zaten. Müzik okuyorum.
Alaaddin Yavaşça.
Evet.
Bilirsin kim olduğunu.
Evet biliyorum.
Süper.
Biliyorum. Onun eserlerinden de şu an çalışıyoruz zaten.
Bravo. Alaaddin Yavaşça, Türk sanat müziğinin çok önemli değerli isimlerinden bir tanesi. Harika. Bravo. Ne güzel bir okulda.